Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox videosuyla beraber karşınızdayım. Bugün sizlere Robux hilesini göstereceğim arkadaşlar. Tam 1700 Robux alacaksınız ve bu %100 gerçek kanıtlanmış bir şey. Yani sonra niye olmuyor demeyin arkadaşlar, %100 oluyor. <clears throat> Buradan Buy Robux kısmına geliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar madem oluyor da sen niye kullanmıyorsun Robux, sen göstermiyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim kendi hesabım değil. Arkadaşımın hesabı, o yüzden ben kendi hesabım zaten bunları yapmıştım ama o hesabım çalındı. O yüzden yeni bir hesap açtım. Bu şu an benim hesabım değil yani, o yüzden. Her neyse, buradan 1700 Robux'a geliyorsunuz, basıyorsunuz. Önünüze böyle bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Buradan Roblox Redeem Roblox karta basıyorsunuz ve continue diyorsunuz. Evet, şimdi burayı iyi dinleyin. Şurada bir logo var, görüyorsunuz. Ona sağ tık yapıp en altta incele. Oraya tıklıyorsunuz. Böyle bir sayfa açılıyor. Şu mavi alanlı yere gelip yine sağ tık yapıyorsunuz. Edit as HTML. Şurada ne var ne yok silin. Hepsini silin yoksa olmuyor. Ve yorumlarda size bir kod vereceğim. Onu buraya kopyalayıp yapıştırın. Sonra da hiçbir şeye basmayın. Sonra sadece kapatın. Ve gördüğünüz gibi böyle bir yer geliyor. <clears throat> Evet. Sonra buradan Enter Pin diyor. Orayı şöyle yapıp sağ tık incele diyorsunuz. Ve yine sağ tık yapıyorsunuz buraya mavi yere. Edit as HTML yapıyorsunuz ve buradaki her şeyi siliyorsunuz arkadaşlar tekrardan. Ve buraya Free Robux 1700 yazıyorsunuz. Ve bu kadar, kapatıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi o buraya geldi. Evet, şimdi buraya neydi? Bir dakika. 346 598 22 yazıyorsunuz ve redeem diyorsunuz. Böyle bir şey çıkacak.
Sonra şurayı iyi dinleyin. Burayı siliyorsunuz. Kesinlikle, yoksa olmuyor. Ve add the current save diyor. Buraya basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Robux dolmaya başlıyor. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. %100 olunca Get Robux'a basacaksınız ve 1700 Robux'unuz gelecek. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.